Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte normal bir video çekmiyorum bugün. Bugün çekiliş videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Brawl Pass aldıracağım e, beni takip eden bir arkadaşımıza. Gördüğünüz gibi iki yüz T L'lik bir Brawl Pass teklifi var. Siz de ya- çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler benim YouTube kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara katıldım yazmak arkadaşlar. Bunları yazarak, o ne oğlum, üç Mortis birden geldik la. Dediğim gibi arkadaşlar abone olup yorumlara katıldım yazıp videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. üç Mortis vardı oğlum, bu ne biçim bir eşleştirme la. Evet, hadi bakalım. İlk golü yedik. Sen ne yaptın? Maçı sattın. Ya maçı niye satıyorsun kardeşim ya? Hı? Oha lan, prenses, Clash Royale'deki prensesin emojisini getirmişler oraya. Oğlum üç Mortis niye veriyorsun ya oyun? Cık. Abi ne kadar saçma bir şey ya. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey. Dalacağınız mı kardeşim, haydi. Buna koyayım, anca bekliyor orada. Abi üç Mortis veriyor ya. Bu oyun gene şaşırtmıyor ya beni. La üç tane Mortis ne ya? Allah Allah. Yemin ediyorum şaka gibi üç Mortis aynı anda verdi ya. Dur bir maç daha yapacağım ben. Ben tatmin olmadım. Bir maç daha yaparım. Dur bakayım, Mortis de bayağıdır oynamıyorum lan. Ne verdi? Dynamike Melody. Bunlar bizi karşı var ya, çatır çatır harcayacak bizi. Ben Mortis'i o kadar iyi de oynamıyorum. Melody ananı avradını satayım. Ya niye topu alıyorsun? Niye topu alıyorsun? Geri zekalı. Ya abi imkan yok ya. Çok kötü takım verdi. Şuna baksana abi. <laughs> Çok iyisiniz. Bravo. Müksünüz mük. Neyse arkadaşlar ya, ben oyun oyun oynamıyorum. Zaten sabahın köründe video çekiyorum. Yapmanız gerekenler abone olup videoyu beğenmek arkadaşlar. Yorumlara da katıldım yazmak. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.